Bu adam on beş yaşında pilot, on altısında doktor, on sekizinde avukat oldu. Frank Abagnale, henüz reşit bile olmadan sahte çeklerle milyonlar çaldı. Gerçek pilot kimliği olmadan tam yirmi altı ülkede uçağa bindi. Bir hastanede sahte kimlikle doktorluk yaptı. Bir devlet kurumunda avukat olarak çalıştı. Nasıl mı? Sadece kıyafet, güven ve sahte belgelerle. Onu kimse durduramadı. Ta ki F B I yakalayana kadar. Ama hikaye orada bitmedi. F B I onu hapse atmak yerine işe aldı. Çünkü sahtekarlığı anlamanın en iyi yolu bir ustasından öğrenmektir. Bugün Frank, dünyanın en iyi güvenlik uzmanlarından biri ve hikayesi gerçek. Peki, güven dediğimiz şey sadece bir üniforma mı?